Güneş vuruyor ya.
Hendek Akyazı arasında bir köyde şap vakasına tespit edildi. Tarım İl Müdürlüğü ve ilçe müdürlükleri müdahale etti. Bu müdahale sonucunda köy karantina altına alındı. Akabinde bütün ilçelerde Tarım İlçe Müdürlükleri, İl Müdürlüğü talimatı ile ilçe müdürlüklerde bütün beshaneler hayvan sahiplerini aranarak şap aşılarını devam ediyor. Herhangi bir sıkıntı yok şu an. Hayvan pazarlarımız açık. Esnafımız ticaretine devam ediyor. Şap hastalığı dediğimiz bir virüs insanlarda görünen grip vakası gibi bir virüstür. Ağız burun yarası, yara yapar hayvanda ve tırnak aralarında yara yapar. Ağızda, dilde yara olduğundan dolayı hayvan yem yemez. Yem yemediği zaman zayıflamaya başlar, kilo kaybına başlar. Bu da üreticinin zararı oluyor. İnsana kesinlikle bulaşıcı bir etkisi yoktur. İnsana bulaşmaz. Böyle bir vakayı yakalanırsa veya görünürse lütfen il müdürlüklerine veya tarım ilçe müdürlüklerine bildirilmesi, bildirildikten sonra gereken zaten müdahale yapılır. Yani önemli olan hastalığın yayılmadan önlem alınması. Akyazı'da yapıldığı gibi ilk yakalandığı gibi müdahale edildi. Onun da yayılacağını zannetmiyorum.